Sayın Başkan, saygıdeğer meclis üyeleri, hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Ben Başakşehir İ B B Meclis Üyesi Hayrettin Özbakır, Adalet ve Kalkınma Partisi Başakşehir Meclis Üyesi arkadaşlarımın vermiş oldukları önerge ile İ B B Kiptaş'a ait gayrimenkulün arsaya çevrilmesi talep edilmektedir. İstanbul'da ekoloji ve yeşil alan hakkında söz söyleyebilecek son kurum AK Partili Başakşehir Belediye yöneticileridir. Daha düne kadar yirmi üç Haziran iki bin on dokuz tarihine kadar İ B B'den Kiptaş'a arsa transferi yapanlar, Habitat ödüllü güzelim Bahçeşehir Göleti imara açıp betona gömenler, Kayaşehir'de yedi yüz elli dönüm yeşil alan olacak alanı Türgev'e servis edenler, Bahçeşehir Pazartürk pazar alanını, pazar alanını yandaş müteahhitlere servis edenler, Başakşehir birinci etapta yer alan cami alanını Türgev'e hibe edenler, Bahçeşehir'deki donatı alanını akaryakıt istasyonu yapanlar, sağlık ve kreş alanını konut işyeri yapanlar, Sazlıdere Baraj Havzası'nda ağaçları, çamları kesip betona gömenler, eğitim alanını yandaş Malof A V M'ye çevirenler, rekreasyon alanını kafeye çevirenler, Başakşehir sınırları içinde yer alan ihanet kanalı Kanal İstanbul'la yeşil alanları imha ettirenler, sonra da gelip burada bize yeşil seviciliği yapıyorsunuz. Bunları İstanbul halkı çok iyi görüyor. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak, Millet İttifakı'nda yer alan partiler olarak İstanbul'umuzu ve güzel kadim şehrimizi sizlere yağmalattırmayacağız. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum.